Devran, su mu süt mü?
Su, su süt.
Su süt. Devran, meyve suyu mu süt mü?
Süt.
Ne?
Süt.
Peki Devran, süt mü çay mı?
Süt. Bu da senin bir semen.
Aa, çocuklar hamur mu oynuyorsunuz?
Evet.
Sizin ağzınızda ne var? Hamur mu yiyorsunuz siz?
Evet.
Hamur mu yiyorsunuz? Bakayım. Sen?
Şaka yaptık.
Oğlum beni korkuttunuz ya. Ben de hamur yiyorsunuz zannettim.
Baba Onur yapmama izin vermiyor.
Neyi?
Arabayla inmeme izin vermiyor.
Tamam, ben söylerim şimdi. Onur. Onur. <laughs> Onur abiye de ver. Ama çok iyi hareket ha. Herkes poşetini hazırlasın. Verdiğimi poşetinize koyun, tamam mı? Hello kimi? Al bakalım. Hulk. Bu senin. Bu senin. Evet. Alın bakayım. İşte benim arabam. Onur, bunu sana vermeyeceğim. Ben kullanacağım.
Bunu da
Vay. Al bakalım Onur. Biraz da sen oyna. Dur. Ne yapıyor? Onur, neden attın arabayı? Ya Onur, bir daha arabası almayacağım sana. At. Onur. Şeker geldi.
Ben
Şeker geldi. Sana değil tabii ki. Onur, al bakalım. Sen de yemeğini bitir. Sana da şeker. Arkadaşlar, Devran'a şimdi şaka yapacağım.
Komşu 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 kapılar.
Devran.
Anne.
Devran. Hadi gel. Hadi sağdan çık hadi Devran. Devran, orada basketbol top oynuyorlar, gelsene. Düşeceksin. Hadi çık hadi. Onur'un yanına gidelim. Hadi gel, Onur kaybolacak. Tamam. Devran, yeni dondurmana bakayım. Magnum mu bu? Benim oldu bu. Evet, benim oldu. Vermeyeceğim. Bak, vereyim mi? Al al, şaka yaptım, al. Al, şaka şaka. Al oğlum.